Avis 2022 Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nın 5. ayağı Kınık'ta. Bugün yaklaşık 30 otomobille antrenman günüydü. Biz de antrenmana katıldık. İMOK'la birlikte, sponsorlarla birlikte hep beraber Kınık'tayız. 2 günlük bir etap. Bugün biz de bir deneme sürüşünde yanda kopilot olarak oturduk. Heyecanlı, adrenalin dolu bir yarıştı.
Avis 2022 Türkiye Tırmanma Şampiyonası 5. yarışı bugün Kınık'ta başladı. Bugün antrenman turları yapıldı. Ülkü Grup'tan Ümit Ülkü Bey ile biz de yarışa katıldık. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz.
İzmir Motorsporları ve Otomobil Kulübü olarak belediye başkanımızın da destekleriyle bu yarışımızı Kınık'a getirdik. Özellikle Bergama'dan Soma'ya kadar olan bölgede daha önce hiç böyle bir organizasyon yapılmamış, otomobil sporlarıyla tanışmamış bu bölge. Onun için de biz de çok heyecanlandık. Geldiğimizden beri sağ olsun hem kaymakamımız hem belediye başkanımız hem tüm yerel halktan güzel bir yaklaşım aldık, güzel bir destek aldık.
Başkanımızın Kınık'taki yaptığı eserleri, hizmetleri iyi biliyorum. İlk defa Kınık'ta bir tırmanma şampiyonasının olması bizi İzmir'imizin bu güzide ilçesinde gelmek için bir vesile oldu. Geldiğimizde gördük ki Kınık'ta çok güzel yatırımlar, çok güzel gelişmeler olmuş daha önceki geldiğimiz senelere göre. O yüzden hem bu yarışın burada olması, hem buradaki tekrar gelişmeleri görmek, başkanımızın ve ekibinin yaptığı çalışmalar görmek ayrıca bizi mutlu etti.
Kınık çok şirin bir yer. Hep böyle bizim için jenerik bir markadır Kınık. Ama gelince çok sevdik biz de. Özellikle etabın sonundaki alan çok keyifli. Hepimiz çok beğendik. Çok güzel ağırlıyorlar bizi. Organizasyon çok başarılı.
Genel olarak Kınık bazı yerlerden daha modern bir yer en azından. Yollar da güzel, organizasyona çok iyi ilgi var.
Valla çok heyecanlıyız açıkçası. Yani ben burada doğma büyümeyim. Yıllardır böyle faaliyetler görmedik. Benden çok çocuklarım çok heyecanlı. <laughs> Merakla bekliyoruz. <laughs> İlk defa böyle bir şeyle karşılaştık.
Kınık'ta ilk defa böyle bir şey yapıldı. Halkın çok büyük bir ilgisi var bu yarışa. Şehir dışından gelenler çok fazla. Halkımız çok eğleniyor, güzel buluyor.
Çok güzeldi. Kınık'ta ilk defa böyle bir şey oldu. O yüzden daha da heyecan vericiydi. Arabalara olan tutkumdan dolayı daha da zevk aldım. Bir daha olmasını isteriz.